Selamünaleyküm. Merhaba değerli insanlar. Bakın ülkemin insanları. Sayın Kemal Kılıçdaroğlu seçimleri zaten kazandı. Adamlar çöktüler, tamam mı? Bu karanlık eller, bu ülkenin nefesine çökenler, tamam mı? Resmen bu halkın iradesine çöktüler yine. Bakın inanın ki sizlere bilmiyorum, Allah'ın kamerası yok ki getirip göstereyim. Ben bu yapıyı bildiğim için Kemal Kılıçdaroğlu, Sayın Kemal Kılıçdaroğlu yüzde yetmiş beş bütün oyları sildi, süpürdü, aldı arkadaşlar. Adamlar bu halkın iradesine çöktüler. Sadece oradan değil, milletvekillerinde de. Bakın C H P yüzde yarı yarıya milletvekili seçimleri de kaybetti adamlar. Bilerek bunu yaptılar. Adamlar ayarladı her şeyi. Yani Diyarbakır'da hiç M H P'ye oy çıkmamasına rağmen M H P'nin kasasına e, bir milyon oy yazmışlar, iki yüz yazmışlar, üç yüz yazmışlar oylar. Arkadaşlar bunlar bakın devletin bütün kurumlarını ele almışlar. Milli istihbarat bunların elinde. Bunlara çalışıyor, tamam mı? Baştan aşağı kadar. Jandarma Genelkurmay bunların elinde, elinde. Yani e, polis, emniyet bunların elinde, ülkenin bütün kurumları. Valilikler, kaymakamlıklar, avukatından tut, hakimine kadar, doktoruna kadar, köy muhtarına kadar rehin almış. Dernek başkanlarını almış ellerine. Durmadan şu anda Erdoğan e, tayfası, ya arkadaşım selam vermediği adamlara şimdi işi düşmüş, selam veriyor yalandan. Bugüne kadar niye selam vermiyordun Recep Tayyip Erdoğan? Sen dernek başkanlarını toplantıya çağırıyorsun saraya. Herkesi çağırıyor. Bütün o kanaat önderleri, dernek başkanı cebine parayı dolduruyor. Bir şekilde adamları satın alıyor. Gidin işte e, derneklerinizdeki insanlara söyleyin, oyunuzu bize verin. Ya siz zaten oyları çaldınız. Gasp ettiniz bu ülkenin bütün e, iradesini. Süleyman Soylu üç gün konuşmadı arkadaşlar. Bu adamlar ülkenin bütün değerlerine çöktüler. Bütün kurumlara çökmüşler. Oylar çalındı arkadaşlar. Kemal Kılıçdaroğlu birinci turda kazandı. Şimdi boşu boşuna ikinci tura atıp macera yapıyorlar. Yalandan Tayyip Erdoğan çıktı, balkon konuşması yaptı. Ya bu halk hepsi yaka çırpıyor. Hele deprem bölgesinde hiç oy almadılar. Ben biliyorum, ben yüzlerce depremzade akrabam var, görüşüyorum. Kimse oy vermedi bu adama ya diyorlar adamlar. Oy vermedi. Nasıl olur bizim oylarımız AK Parti'ye çıkmış, onlar da şoktu. Şokta. O depremzade kardeşlerimize de lütfen her türlü insani görevlerimizi yapalım. Bu bizim insanlık görevimizdir. Bu adamlar şu anda depremzadeleri üzerinden bile duygu sömürüsü yapıp yine oy devşirme peşindeler. Kardeşlerim oyları çaldılar, gasp ettiler. Kılıçdaroğlu birinci turda yüzde yetmiş beş aldı ve Tayyip Erdoğan avaneleri, o Gladio takımı, o e, Mossad'la beraber bilerek İsrail